Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün de Stumble Guys'te Zengin vs Fakir'in ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Birinci bölümü bayağı bir sevmiştiniz abi. Efsane bir şekilde beğeni atmıştınız. Bu videoda mutlaka aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın abi. Dediğim gibi ne kadar fazla beğeni atıp kanala abone olursanız bu tarz videolar gelmeye devam eder abi. O zaman hazırsanız arkadaşlar Zengin vs Fakir'in ikinci bölümü başlasın. Ne güzel yaz tatili yapıyordum kardeşim ben ya. Tekrardan gelip beni oyuna soktunuz. Mis gibi havuzumda yüzüyordum. Zaten bana altın kolye de hediye atmıştı babam. Şöyle altın kolyemizi de takalım da bir zenginliğimiz belli olsun kardeşim ya. Aha karşımızda ne var? Alevli ejder. Oğlum seni geçen bölümde çıkarmıştım. Vallahi seni hiç sevmemiştim bak. Yemin ediyorum bir gün geleceğim benim evimi yakacaksın. Ondan sonra seninle buzlaşacağız. Neyse şöyle karakterlerimize bakalım ne yapmıştık geçen bölümde. Yani çok da fazla karakter marakter bir şey çıkartamamışız. Burada Berat diye bir komutan var değil mi? Aha Berat'ı çıkarmıştık. Bir de uzaylı vardı abi. Bu adam bizi uzaya götüreceğini söylemişti. Hala uzaya götürmedi. Biz hala dünyadayız kardeşim ya. Bu ne saçma bir şeymiş. Neyse dur bakalım. Ama geçen bölümde oyunu biraz öğrenmiştim. Böyle özel karakter oyunun en güzel karakterlerinden biri oluyor. Efsanevi de onun bir tık altı oluyor. Oğlum bu neymiş lan, robota benziyor. Vallahi bu robot da bizi bir yerlere götürebilir, belli olmaz. Neyse abi şöyle bir bakalım. Dükkana girelim. Dükkana böyle değişik şeyler gelmiş mi? Bakalım kardeşim. Bu arada bir dakika, elmasım var mı? Tamam, 3000 tane elmasım var, yeter. Ama ben doyumsuzum ya. Bir 4000 tane de almak istiyorum ya. Ya kardeşim biz zengin adamız, ne yapalım ya? 3000 elmas bana yetmiyor. Doymuyorum abi. Yetmiyor kardeşim. Ne yapayım ben, bir 4000 elmas daha alarak başlamak istiyorum. Oh güzel, tamam. Tamam gelsin elmasçıklar. Oh mis. 7000 tane elmasımız oldu abi, az mı? Bak bir 4000 tane daha alırım ha. Oyun bak beni gaza getirme, vallahi bir 4000 tane alırım. Neyse sakin ol, birazdan alabilirim seni. Bu neymiş burada? Ücretsiz diyor. Abicim istemiyorum, şu ücretsizi oyundan kaldıramıyor musunuz ya? Ben fakir bir insan mıyım? Altın kolye takıyorum şurada. Rayban gözlük takıyorum. Bir git ya. Allah Allah, bak gördüm yine sinir oldum ya. Vallahi sinir oldum ya. Neyse dur bakalım, buraya ne gelmiş? Karanlık çarkı. Oğlum bu ne biçim karakter? Ben bunun için bu çarkı çevirmem ki abi. Bu neymiş? Yörünge çarkı. Aha bu ne la? Oğlum orbit diyor lan, orbit diyor lan. Oha. Abicim bu çok değişik bir şeye benziyor ha. Bir şey değil mi? Biz o zaman bunu bir çevirek, en pahalısı bu kadar mı? La en pahalısı 1100 elmas mı? Ben abi 7000 elmasım var. Neyse hadi çevirim. Hadi ver bakalım bana onu. Hadi ver. Hadi ver, hadi ver bakalım kardeşim. Onu bana ver. Çevirdik bakalım kim geldi? Ulan yaşlı amca gene mi sen geldin ya? Amcacım sana dedim ki köye git dedim. Köye git. Burada ne işin var oyunda? Neyse güzel. Aha bu cadı da geldi. Oğlum bak cadı, sen geçen bölümde de gelmiştin. Vallahi seni sevmiyorum. Neyse dön bakalım kardeşim. Dön dön dön. Ne geldi? Uzaylı bir adam geldi. Astronot. Tamam, uzaylı ile biz uzaya çıktığımız zaman astronot bize orada yardımcı olacak gençler. Kim geldi? Ya cadı sen niye geliyorsun oğlum? İstemiyorum seni ya. Allah Allah. Biz para basıp buradan özel karakter istiyoruz kardeşim. Bu kim geldi? Yazlıkçı gene geldi. Bak abi çıldıracağım. Vallahi geçen bölümdeki gelen karakterlerin aynısı geliyor. Yemin ediyorum aynısı geliyor. Oo bu kimmiş la? Oğlum Soldier diyor la. Böyle sakalını bıyığını bayağı uzatmış. Neyse çok sevmedim onu.
Hadi bakalım çeviriyoruz. Bu kim? Ula yazlıkçı. Ha, bu sefer başka bir tane yazlıkçı geldi. Tamam güzel. Turist adamla böyle gezmeye falan gideriz. Aha geliyor mu? Oğlum ne geldi lan? Vallahi özeli çıkardık ha. Oğlum bu kadar mıydı lan? Ya kardeşim bir git ya. Ben de bir şey zannediyordum ya. Özel karakter gelmiş. Ne oldu şimdi? Ya ne oldu kardeşim? Parayı verdik aldık. Çok da sevinmem mi gerekiyor illa? Böyle hoplayıp zıplamam mı gerekiyor? Al korsan adam da geldi. Bu kadar mıydı yani ya bu çar? Neyse dur lan, vallahi özeli çıkardık. Nasıl çıktı ben de bilmiyorum ha. Aha vallahi orbitimiz doldu lan. Oğlum bu nasıl bir karaktermiş ya? Neyse güzele benziyor. Tamam güzelsin güzel. Şöyle animasyon falan varmış. Oğlum bu ne, fakir animasyonu var bende. Bu nasıl bir şey ya? Benim acilen sana animasyon almam lazım Orbit. Adımlarımızda ne var? Bulut. Oğlum çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Ne kadar fakir işi var beni buluyor ya. Gel bakalım, burada bir Stumble Pass almıştık değil mi? Ula burada bir tane daha özel karakter varmış ya. E tamam bunu da alak o zaman. <laughs> Oğlum bunu da alalım, tamam güzel. Vallahi bedavadan bir tane daha özel karakter aldık. Tamam. Şimdi o zaman bir tane animasyon alalım abi. Buradan da animasyon alak. Dur bakayım başka ne? Bunu da mı alsak? Hadi bunu da alak. Şu neymiş lan? 50 elmas bedava. Ya bedava ben elmas istemiyordum ki ya. Niye bana bedava elmas veriyorsun? Kardeşim istemiyorum, al ya. Allah Allah. Tamam anladım. Şu elmasları toplamak yok bize. Biz zengin adamız kardeşim. Alay animasyonu diyor. Tamam bunu alak. Vallahi adım lazım bize. Yürüme adım yok mu burada ya? Aha vallahi buldum. Adımlar diyor, bu ne? Arkamızdan çiçek falan mı geliyor? Tamam alalım bakalım abi. Bu adımları da alak. Başka adım var mı bize verebileceği? Vallahi başka da adım yok. Onun haricinde ne varmış? Oğlum bunların hepsi ücretsiz. Ben bunları şimdi açarsam var ya ayıp ederim kendime ya. Ama animasyon alacağım. Animasyonları seviyorum. Bakayım burada ne varmış? Aha vallahi burada da animasyon varmış. Bu ne diyor lan? Oğlum efsanevi kendiye bar diyor. La bunu alsam mı lan? Yeşil bir tane ayıya benziyor gençler. Neyse Allah bakayım ne işe yarayacak. Tamam güzel, ayı da aldık abi bir tane ayı da aldık. Oğlum yalnız bu şeye benziyor lan, jelibon ayıya benziyor. Neyse jelibon ayı seni sevmiyorum kardeşim. Şimdi gelelim bakalım buraya. Animasyon almıştık değil mi? Bakalım nasıl seviniyor. Oğlum dur ben seni almadım. Dur nerede benim orbitim? Orbitimi verin bana. Heh tamam dur sakinim. Sakinim orbitim, nasıl sevineceksin sen böyle mi? Oğlum ne biçim dans ediyorsun ya? Oğlum böyle insan uzayda böyle kıvırır mı ya? Allah Allah. Seninle uzaya gideceğiz biz ya. Oha kalp yapıyor. Oğlum sen beni mi seviyorsun lan? Abicim sen kız mısın erkek misin? Ne yapıyorsun bana? Kendine gel Orbit. Orbit kendine gel ya. Heh böyle gülücük at. Ulan Orbit kendine gel dedim, şimdi bana gülüyorsun. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapmaya çalışıyorsun? Neyse tamam sen karı gibi dans et ya. Al. Al sana bunu veriyorum Orbitciğim. Arkamızdan ne geliyormuş? Vallahi adamlara var ya yemin ediyorum ölüm çiçeği ekiyoruz ha. Tamam bunu alalım la o zaman. O zaman ne yapalım abi? Şu an bakalım bu Orbit'te birinci olabilecek miyiz? Hızlı bir şekilde girelim. Yani şu Orbit karakteri bir birinci yapalım kardeşim ya. Zaten geçen bölümde sadece bir defa oynayarak birinci olmuştum. Bakalım ikinci defa oynamamızda bu sefer birinci olabilecek miyiz? Göreceğiz. Vallahi Orbit çok değişik danslar falan yapıyor. Bana kalp map da yaptı. Orbit'ten korkmaya başladım. Bak Orbit'cim senden gerçekten korkuyorum. Ben de sevgili olmaya çalışıyorsun. Fark etmedim değil. Neyse bakalım ne gelecek. Aha. Amerika topları geldi la yine. Vallahi Amerika toplarını geçen bölümde oynamıştık galiba. Hatırlıyorum. Dur bakalım geçmemiz lazım. Hadi bakalım biz zenginiz kardeşim.
<laughs> Oyun bizim zengin olduğumuzu bildiği için en önden başlattı bize. Allah kafama şey vurdu la. Ulan siz benim kafama balyoz mu vurursunuz? Dur bakayım dur. Dur bakayım, siz Orbit'i görmediniz. Lan abicim az önce bizi önden başlattın. Şimdi sen niye bize balyoz vuruyorsun ki? Ama kardeşim zenginiz diye bu kadar da olmaz ya. Zenginin kafasına bütün şeyleri yolluyorlar kanka. Tamam dur bakayım, Hüseyin Mert geriden gelip gene de alır kardeşim. Tamam şöyle gidelim gidelim. Ya abicim niye çarpıyorsun? Dur ya. Tamam kardeşim oyunu daha yeni öğrendik. Siz niye üstümüze saldırıyorsunuz ya? Oyunu yeni öğrendik diye bütün topları bana gönderiyorlar. Olmaz ki kardeşim. Neyse geliyoruz hadi bakalım. Koş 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 koş. Güzel geldik güzel geldik. Ya kafama niye vuruyorsun? Kafamın suçu ne? Allah cezanı vermesin. 3 defa kafama vurdu. Kafam yarıldı kafam. Hastane parasını kim ödeyecek? Ben ödeyeceğim değil mi? Tabi buldunuz zengin Hüseyin'i. Hastane parasını da ödetin anasını satayım. Neyse. Tamam sıkıntı yok. Kafamın ağrısı biraz geçti. Biraz böyle toplar kafama geldi ama şu an kafamın ağrısı geçti abi. Sakinim. Neyse sakinim ve kaybedenler yallah aşağı. Tekrardan aşağı diyoruz. Şimdi biz ikinci tura gidiyoruz değil mi? Vallahi ne biçim dans ediyor. Norbit'e bak ya. Abi böyle karı gibi dans ediyor. Manyak mısın Norbit? Kendine gel oğlum, sen adamsın ya. Bakalım ikinci oyun modu ne gelecek? Aha bu ne la? Oğlum otobüs diye bir yer geldi. Otobüsler falan geliyor burada. Acaba bu otobüsler bizim okula götürüyor mu la? Vallahi billahi bir şey değil mi? Zaten bugün okula gitmedim. Okuldan kaçtım. Babam parasını verip şey yapacak. Müdürle konuşacak. Bizi sınıftan geçirecek. Ya devamsızlığa yazılmayacak. Ama buraya müdür herhalde şeylerini yollamış. Bak otobüslerini yollamış. Kardeşim tekrardan okula gel diye ya. Benim okula gelmemi istiyor. Neyse kardeşim müdürcüm senin her çağırdığın yere ben gelseydim. Şimdi kardeşim zengin olmazdık burada. Aha çok güzel geçtik. Vallahi geçtik. <laughs> Ulan Orbit sen ne kadar güzel karaktersin ya. Vallahi her bölümü güzel bir şekilde geçiyorsun. Ah dans et bakalım. Tabi geçtin oğlum. Tabi geçtin, dans et. Neyse bakalım şimdi final gelecek. Evet geçen bölümde öğrenmiştim final geleceğini. Ve final geldi. Oha! Oğlum bir şey diyeceğim ya. Burada çok kafama topları falan vuruyorlar. Burada birinci olamayabiliriz belki ama dur bakalım lan. Vallahi en önlerde gidersek oluruz. Hadi bakalım başladık. 3 2 1 başla. Şu balyoza vurmamam lazım. Tamam çok iyi çok iyi. Hadi bakalım koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Ya ama ya vallahi bilerek yapıyorsun oyun ya. Ya benim kafama kafama yolluyorsun şunları ya. Dur şurada bir birinci de kalacağız. Zenginiz kardeşim. Zengin olmak bunu gerektirir. Zengin adam dediğin her zaman birinci olmak zorunda ya. Neyse dur ya, kafama niye vuruyorsun oğlum top? Ya ulan var ya seni var ya top. Top seni var ya satın alacağım oğlum. Seni paramla satın alacağım. Oradaki makineyi var ya durduracağım durduracağım. Oradaki makineden bir daha top mop atamayacaksınız. Allah cezanızı verecek oğlum sizin. Allah belanızı vermesin. Bu nasıl bir oyundu ya? Bu nasıl bir oyundu ya? Bırak git ya. Şuna bak bir de seviniyor noob adam. Git lan buradan. Allah'ım şu an var ya gerçekten çok sinir oldum ya. Vallahi billahi çok sinir oldum ya. Ulan Orbit bugün seninle birinci olamadık. Bak geçen bölümde birinci olduk, tacımız var. Bugün vallahi hiçbir işe yaramadın. Yürü git ya.
Yemin ediyorum okuldan çıkar çıkmaz geldim gene bu oyuna girdim ya. Vallahi bu oyun beni bayağı bir sardı. Sınıftaki herkes oynuyor abi. Şöyle karakterlerimize bakalım. Ya oğlum benim niye çok az karakterim var ya? Ben de para yok diye bu kadar da olmaz ya. Ulan bugün bizim okula bir tane zengin bir çocuk geldi. Anasını satayım gösteriyor. Ben de alevli ejderli bir şey var diyor. Bugün para yatıracağım dedi. 4000 10.000 elmas yatıracağım dedi. Vallahi billahi yatırmış. Benimle iyi bir dalga geçti. Neyse bende de böyle güzel bir tane robot efsanevim var. Ya ben bu efsanevi gerçekten seviyorum. Neyse dükkana girelim bakalım ne varmış dükkanda. Evet gene her şey paralı. Gene her şey paralı. Ben şimdi nasıl para yatıracağım? Ulan neyse 65 tane elmasımız varmış ha, güzel. Dur bakalım 65 elmasa bir şey alabiliyor muyuz abi? Ulan aha vallahi 55'e bir tane çark çevirebiliyoruz ha. Yemin ediyorum bir tane çark çevirebiliyoruz. Dur bakayım çevirek bakayım ne gelecek. Hadi bakalım güzel bir şey gelir misin? Hadi oğlum seviyorum seni hadi. Bak çok zenginim, 60 tane elmasım var. Hadi kankam. Çevirdim, bir tane efsane verir misin dedim. Ne veriyorsun? Ne geldi? Oo, boksör adam geldi, güzel. Boksör adam geldi. Sınıftakileri var ya bu boksör adamla beraber dövebilirim abi. 10 tane elmasım kaldı. Bir tane daha çevir bakayım. Ne? Paramız mı yetersiz? Allah cezanı vermesin ya. Ya kardeşim biz ne yapacağız bu parasızlıkta ya? Her şey para olmuş. Bak bir tane mi çevirebildim ben sadece? Neyse burada ne varmış abi? Ücretsiz mi? Al direkt al, direkt al, direkt al. Direkt al, yapıştır, ücretsiz, para vermiyorum. Para vermiyorum kardeşim, para vermiyorum. Çevir çevir çevir. Dön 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 dön. Dur orada bir tane karakter gel, bir tane karakter gel. Bu ne geldi? Lan bir jeton <laughs> geldi, bir jeton ne ya? Ya bir jeton ne, fakiriz diye bu kadar da olmaz ya. Ulan fakiriz diye de ücretsiz çarktan en var ya en ucuz en berbat şey geldi ya. Bir tane jeton. Ulan Allah cezanı vermesin. Şunlara bak, ben bunları nasıl alayım ya? Başka ücretsiz bir şey yok mu dükkanda? Allah'ım lütfen olsun ya. Vallahi bak lütfen olsun başka ücretsiz. Yemin ediyorum her şey para olmuş. Şuraya bak, şunlar da paralı. Ulan çıka çıka bir tane jeton çıktı. Ben bir jetonla ne yapacağım ya? Neyse dur bakalım. Şimdi şöyle ucuz bir şey varsa almaya çalışacağım abi. Burada 1400 elmas 20 lira. Burada 4000 elmas 50 lira. Oha! Ulan 50 lirayla ben bir ay okulda yemek yiyorum lan. Ben bir ay okulda yemek param lan. Ben nasıl alayım lan seni? Bu neymiş? 3 TL 225 elmas. Vallahi şimdilik bunu alabilir miyim? Dur parama bakmam lazım öncelikle ya. Vallahi şöyle biraz bozuk param var ama bakayım sayayım kaç para var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 5,5, 5,25, 5,69, 5,80 lira param var. Yani 5,80'den 3 lira çıkarsa ne kalır? 2 lira falan kalıyor ileride. Eğer 2 lira kalırsa ben 2 lirayla bu akşam şey alamam. Neyse dur bakalım. Şunu bir alalım 3 liraya. 3 lira inşallah paramız yeter. Tamam bunu buradan alalım. Ve ödeme başarılı oldu. Güzel güzel güzel. Vallahi billahi oyuna para yatırabildim. Tamam 225 elmas geldi. Şimdi 3 lira buraya verdik. 2 lira kaldı. Ulan akşam ben nasıl pide alacağım? Ulan benim pide param gitti, oyuna yatırdım ben. Ulan Hüseyin sen manyak mısın? Akşam sen nasıl pide yiyeceksin? Zaten evde şu kadar pide kalmış ya. Ya şu kadar pide kalmış. Ben sahurumu, iftarımı nasıl açacağım? Şuraya bak ya. Neyse bu pideyle artık idare ederim. Yapacak bir şey yok yani. Bunu bizim aile zaten 5 kişi 5 kişi doyar herhalde. İnşallah doymazlarsa beni dövmezler. Vallahi geldik oyuna para yatırdık. Neyse 235 para yatırdık.
Ne varmış burada? Bunu çevirelim o zaman. Hadi bak lütfen iki tane çevirebiliyorum seni. Lütfen bana bir özel karakter verir misin oyuncum? Hadi bak. Bak pide paramı oyuna yatırdım. Pide paramı ne geldi? Sıra dışı geldi. Tamam güzel. Ama bir efsanevi ya da bir özel karakter verir misin? Hadi. Bak pide paramı oyuna yatırdım. Pide paramı. Bu ne ya? Az önce gelmedi mi bu? Tamam gelmemiş la, güzel. Ulan iki tane sakallı adam geldi ya. İki tane <laughs> sakallı adam geldi ya. Ben bunları ne yapacağım ya? 15 tane elmasım kaldı şu anda. Vallahi 15 tane elmasım kaldı. Stumble Pass'e bakalım abi. Ulan Stumble Pass vermeye de paramız yetmiyor ya. Ama bir dakika, burayı kaç yapmışız? 35. Bura 50 olduğu zaman o zaman biz bir el daha oynayıp birinci olduktan sonra şuradan bir tane daha çarkı çevireceğiz. Bir tane daha karakter gelecek. Tamam güzel. Ama bugün pide paramı ben niye oyuna yatırdım ki? Hiçbir şey de vermedi ki oyun. Geçen bölümde bununla mı oynamıştık la? Vallahi bununla oynamıştık. Şimdi o zaman Asturyo boksörle oynayacağım abi, boksörle. Vallahi adamları boks falan vuracağız. Dur bakayım animasyonumuz var mı? Ula bu ne la? Bir tane mi animasyonumuz var? Bu kadar mı yani kardeşim? Ben nereden animasyon alacağım? Daha nasıl alacağım kardeşim? Neyse adımlarımız neymiş? Dümen. Ulan en fakir şeyleri de bize vermişler. Neyse şununla bir girelim bakalım. Birinci olursam inşallah oradan Stumble Pass'ten bir tane çevirme gelecek ücretsiz. Oradan da bir özel karakter çıkartırsam var ya mükemmel olmaz mı ya? Oğlum inşallah birinci oluruz var ya. Yemin ediyorum sınıftaki herkesin böyle şeyi falan bayağı bir yüksek. Böyle 3-5 tane mi 20 tane mi ne birincilikleri var. Ben daha oyuna dün başladım abi. Neyse bugün ikinci birinciliğimi almam lazım. Hadi bakalım. Burada ne yapacağız? Yeşilleri bulmacaydı bu. Yeşilleri bulmaca. Tamam. Bizim sınıftakiler vallahi oynuyordu. Oğlum şu ne yapıyor lan? Vallahi koşuyor oradan gidiyor. Dur bakayım ben şu adamın yanından mı gitsem ya? Neyse dur şuradan gideceğim. Hadi bakalım. Hi, hello, ne haber? Nasılsınız diyorum size. Vallahi İngilizcemi de konuşturuyorum ha. İngilizce derslerine gerçi girmiyordum. Kaçıyordum İngilizce dersinden de. Vallahi burada biraz öğrendim. Şimdi bir tane yeşil bulmamız lazım. Ne yapacağız burada? Allah oraya mı geleyim? Tamam ben de yanınıza geldim. Ama aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Hayır dur. Dur beni bekleyin. Beni bekleyin kardeşim. Fakiriz diye beni beklememezlik yapmayın. Durun. Vallahi billahi geliyorum. Yemin ederim geliyorum. Aha. Lan oğlum burada kaldık. Şimdi diğer yeşil nerede? Vallahi diğer yeşil de burada. Hadi bakalım buradan geçiyoruz. Oo koş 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 koş. Neredesiniz? Gel gel gel. <laughs> Hay diyorum. Neredesiniz lan? Geçemiyoruz mu? Hadi bakayım artistler. Ne oluyor lan? Gelemiyoruz mu? <laughs> Neyse gül. Oğlum dur lan ne gülmesi? Gir içeri ya. Manyak gibi gülüyoruz ha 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 diye adamlar bizi yenecek. Neyse güzel bir şekilde birinci turu geçiyoruz abi. Harbiden mükemmel bir şekilde oynadım var ya. Sınıftakiler hava atacağım. Bugün ikinci birinciliği almam lazım. Ya geçen bölümde ilk defa oyun oynadım ve bir tane birincilik aldım. Bu da ikinci olursa var ya üst üste oynayıp ikinci birinciliğimi almış olacağım. Ve seviniyoruz güzel. Hadi bakalım şimdi ikinci oyun modu ne gelecek? O değil de akşama ben 3 liraya nasıl pide alacağım ya? Vallahi 3 liram kaldı. Galiba alamayacağım. Evet pideyi alamayacağım. Bugün dayak yiyeceğim. Evet bugün evdekilerden dayak yeme şansım var. Neyse biz birinci olmaya bakalım. Hadi bakalım başladık. Oğlum bu ne gelmiş lan? Su kaydırağı galiba bu. Vallahi billahi su kaydırağı bir şey değil mi? Bizim sınıfta bir tane çocuk bunu oynuyordu abi. Elinden telefonunu Tabii benim şeyde telefonum yok. Okulda telefonum yok. Onlar böyle zengin olduğu için okula telefon sokabiliyor. Onun elinden almıştım, oynamıştım bu yere, güzel oynuyordum ha. Vallahi böyle çok güzel sulardan kayıyoruz. Hop buradan buraya zıpladık. Tamam güzel. Hop bir de buradan buraya zıpladık. Tamam mükemmeliz. Hop bir de buradan buraya, of uçtum. Güzel güzel güzel. Vallahi bir şey değil mi? Çok güzel uçuyoruz ya. Hatta bizimkiler şuraya taktik gibi şuraya geliyordu. Ulan ne biçim taktikmiş o. Ulan bizimkiler beni mi kandırdınız ya? Neyse dur bakalım. Güzel geliyoruz güzel. Tamam buradan böyle kaydım. Hop şuradan buraya zıplıyoruz. Hadi bakalım hadi bakalım, 8'e girmem lazım. Allah nereye uçtum la, uzaya uçtum. Vallahi uzaya uçtum. Oğlum bir dakika, şeye çok fena çarptık. Tamam geldim güzel. Hop buradan buraya zıplarız. Vallahi ben bu bölümü oynamıştım. Bizim sınıftakilerin telefonundan oynamıştım. Ya ama kardeşim ne yapıyorsun ya? 100 defa bana çarptın. Tamam güzel güzel, buradan zıplayalım. Ve şöyle zıplıyoruz, işte bu. İşte bu, işte bu. Güzel bir şekilde ikinci turda geçiyoruz. Vallahi billahi bir şey değil mi? Bugün pide alamadım diye dayak yiyeceğim ama şu oyunda birinci olursam o dayak bana yeter abi. O dayak bana yeter. Mükemmel bir şekilde ikinci turda geçiyoruz. Kaybedenler düşsün diyoruz aşağı ve şimdi finale gidiyoruz kardeşim, finale. Ve kesin birinci olmam lazım lan. Vallahi birinci olursam var ya, hem sınıftakilere hava atarım hem de evdekilere derim ki babacım derim yani pide parasını oyuna yatırdım ama birinci oldum derim. Ama kesin birinci olmam lazım. Aha araba yarışı mı geldi la? Vallahi araba yarışı, yemin ediyorum araba yarışı. Arkadaşlar bizim sınıftakilerden tabii ki de bu bölümü de öğrendim. Siz rahat olun. Ben burada her türlü birinci olurum. Hadi bakalım. Biz fakiriz diye oyunu bilmiyoruz mu zannettiniz lan siz bize? Gidip biz öyle zenginler gibi sadece para yatırıp da karakter alıp da şey yapmıyoruz kardeşim. Biz birinciliği oynuyoruz. Bak en öndeyim şu anda. Vallahi billahi en öndeyim. Hadi bakalım birincilik gelecek mi? Buradan buraya oğlum gel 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 gel. Vallahi şeyimiz de geldi. Tamam güzel. Güzel, şöyle kaymam lazım. İttir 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 tamam. Sarı araba sarı araba sarı araba. Of tamam, mükemmel araba aldım. Şimdi basmanın zamanı. Bas kasa bas bas bas. Vallahi billahi basıyoruz. Arkamda kimse yok şu anda. Çok güzel gidiyoruz. Hadi şunları çarpmam lazım. Çarpma. Of çarptım mı? Hayır be ya. Niye çarpıyorum ya? Çıldırtma insanı ya. Tamam şuradan yeşil alırsam mükemmel olur. Çok güzel çok güzel. Bugün dayak yememek için birinci olmam lazım. Geliyor geliyor geliyor. Of bir tane daha yeşil geldi. Tamam mükemmel. Kanka of çok güzel geçtim. Vallahi çok güzel geçtim. Çarptırmadan. Şimdi şuradan şunu da alır mıyım? Aldım, mükemmel bir uçuyoruz. Hadi bakalım kardeşim. Biz paramızla artistlik yapmıyoruz. Oynayışımızla artistlik yapıyoruz. Ve işte bu be, işte bu be, işte bu be. İkinci birinciliğimizi de alıyoruz. Yine söylüyorum, ben fakir olabilirim ama oyunum gerçekten pro diyorum. Ve güzel bir şekilde yine birinciliğimizi alıyoruz. Bugün dayak yemek yok abi. Bugün evde yarım pide yemek var ama dayak yer miyiz bilmiyorum gerçekten. Şu anda gördüğünüz gibi 2'de 2 yaptık ve ikinci birinciliğimiz geldi. Ücretsiz çevirmemiz de geldi. Hadi bakalım oğlum, bir tane daha ücretsiz karakter. Güzel bir şey ver. Bir tane özel karakter verir misin? Galiba burada özel karakter vermiyor ama efsane verir misin? Efsane mi geliyor? Efsane mi geliyor? Dedim ve abi az farkla kaçtı ya. Az farklı kaçtı ya.
Bu kimmiş oğlum? Kafanda mum var oğlum. Kafanda mum var. Bak şapkanda mum var. Onu yaksana ya. O niye yanmıyor? Ne biçim mum taşıyorsun sen ya? Neyse olsun. Güzel bir tane karakter çıktı ama kafasındaki mumu yakmadığı için sinir oldum. Harbiden var ya bir şey değil mi? Bugünkü bölümde bayağı efsane şeyler yaptık. Ya bir tane jeton çıkmasaydı iyiydi abi. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Önceki Stumble Guys videolarını izlemeyi unutmayın. Şurada birinci zengin vs fakir videosu var. Onu mutlaka izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.